Hoş geldiniz. Koordinasyon Kurulumuzun değerli üyeleri hoş geldiniz. Koordinasyonumuza yeni katılan Osmaniye Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Çenet ayrıca hoş geldin diyor. Hem de tekrardan Allah'a hayırlı uğurlu etsin diyorum. İlimizde 2024 yılında toplam proje bedeli 41 milyar 180 milyon 306 bin TL olan 161 adet proje üzerinde çalışma yapılmış olup bu projelere ayrılan ödenek miktarı 11 milyar 842 milyon 818 bin TL. 2024 yılı dönem sonu itibariyle 1 milyar 606 milyon 521 bin TL harcama yapılarak %14 oranında nakdi gerçekleşme sağlanmıştır. 2024 yılında ilimizde gerçekleştirilen yatırımlar tarım, turizm, sağlık, enerji, ulaştırma, haberleşme, eğitim ve diğer kamu hizmetleri olmak üzere 7 temel sektörde toplanmıştır. İl genelinde gerçekleştirilen yatırımlara sektörel bazda bakıldığında yıl içerisinde en çok ödeneğin %59'luk pay ile ulaştırma haberleşme sektörüne, %25'lik pay ile diğer kamu hizmetleri, sosyal sektörüne ve %6'lık pay ile de tarım sektörüne ayrıldığı görülmektedir. 2024 yılında yatırım programında bulunan 161 adet projenin 11 adedi bitirilmiş, 83 adedine devam edilmekte, 15 adedi ihale aşamasında, 52 adedine henüz başlanılamamıştır. İl Koordinasyon Kurulu'nun ikinci toplantısının ilimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sayın Valim, toplam proje sayımız 37. Tarım sektöründe 35, hizmet sektöründe 2 adet olmak üzere toplam proje tutarımız 11.4 milyar TL. 2024 yılı ödeneğimiz 294 milyon lira olup 43 milyon lirasını yatırıma çevirmiş durumdayız. %15 gerçekleşmemiz var. Yatırım programındaki işlerimize baktığımızda 2 adet tamamlanan, 13 adet devam eden, ihale aşamasında 17 adet ve planlama ve proje aşamasında da 5 adet işimiz mevcut.
Sayın Valim, yanan yerlerin tamamını ağaçlandırdık. Arazi hazırlıklarımızın da bir kısmını yanan yerler değil, diğer tarafta da çalışmalarımız devam ediyor. Sonbaharında tekrar başka yerlerde ağaçlandırıyoruz. Yangınla ilgili mücadele tedbirlerimizi aldık. Helikopterimiz Allah izin verirse Mayıs ayının sonu itibariyle gelecek. O helikopter artık ben zateninize bir kez daha teşekkür ediyorum.
Gelecek.
Sizlerin desteğiyle artık Osmaniye ilinde her sene kalacak.
Tamam.
Bu 4 aylık süre zarfında Osmaniye ilinde Mayıs'ın sonu itibariyle gelecek. Kara ekiplerimizi de güçlendirdik. 6 adet daha arazi ekibimiz geldi. Onların yerlerini yapıyoruz. Kendi idare binamızı ve diğer çalışmalarımızı yapıyoruz.
Bölge müdürlüğümüzün sorumluluk alanı içerisine giren Osmaniye ili hudutları dahilinde 71 kilometre devlet yolu, 214 kilometre il yolu ve 80 kilometre otoyol olmak üzere toplamda 365 kilometre yol ağı bulunmaktadır. Sayın Valim, şu anda Sakız Gediği'nde çalışıyoruz. Sakız Gediği, yani bölgemizde de genel bir yağış vardı malumunuz. Ondan kaynaklı bir gecikmemiz var. Nisan 30'da orayı açmış olacağız, bitirmiş olacağız. Aynı şekilde şu anda Sazlık mevkindeki çalışmalarımız da gelmeden önce yerini bir ziyaret ettim. Orada da benzer sorunlardan kaynaklı bir gecikmemiz oldu. İki projemizi de ki Osmaniye ilimiz için önemli projeler. İkisini de inşallah 30 Nisan itibariyle bitirmiş olacağız.
Şimdi orayı siz 30 Nisan.
Osmaniye il sınırları içerisinde toplam tutarı 17 milyar 9 milyon TL olan iki adet projemiz bulunmaktadır. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep yüksek standartlı demiryolu yapım işi. Bunda %16 fiziksel ilerleme sağlandı. Osmaniye Mamure hat kesimimiz mevcut hattımız söküldü. O bölgedeki güzergah kazı dolgu çalışmaları devam ediyor.
Osmaniye İl Özel İdaresi olarak toplam proje sayımız 283 olup toplam proje bedelimiz 389 milyon. Şu anda biten projemiz 49 adet, devam eden projemiz 18 adet olup gerçekleşme oranımız da yaklaşık %25 civarında Sayın Valim. Yol ve ulaşım hizmetlerinde Sayın Valim kış sezonumuzda daha çok stabilize alanlarda ve onarım çalışmalarında ve asfalt yama alanda çalışmalarımız oldu. Bu arada asfalt plentimizin talimatlarınızla yenilenmesi çalışmalarımız devam ediyor Sayın Valim. Hemen beton santrali bitti. Asfalt plentimizin de sözleşmesi imzalandı, çalışmaları başlandı. Zaten bizim kendi plentimiz, bir altyapımız var. Mevcut yeni projenin betonlarını yapıyoruz şu anda Sayın Valim. Üstüne de makine ekipmanlarını getirip kuracak arkadaşlarımız. Arz ediyorum Sayın Valim.
Teşekkür ederiz. Koordinasyon Kurulumuzun değerli üyeleri, katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Mübarek Kadir Gecenizi kutluyorum. Devamında inşallah kutlayacağımız Ramazan bayramınızı da şimdiden kutluyorum. Allah hayırlı eylesin. İşlerinizde başarılar diliyorum.